Ran Kitap sunar. LYON'da Düğün. Yazan Stefan Zweig. Seslendiren Barış Özgenç. 1. LYON'da Düğün 1927. 12 Kasım 1793'te Barère Fransız Ulusal Meclisi'nde ayrılıkçı ve isyankar Lyon kentine karşı ölümcül kararını sundu ve bunu etkileyici şu sözle bitirdi. Lyon özgürlüğe karşı savaşıyor. Lyon artık yoktur. Bu isyankar şehrin binalarının yerle bir edilmesini, anıtlarının kül haline getirilmesini ve hatta şehrin isminin bile silinmesini emrediyordu. Meclis, Fransa'nın ikinci büyük kentinin tamamen tahrip edilmesini onaylama konusunda 8 gün tereddüt etti ve karar onaylandıktan sonra bile Robespierre'in gizli desteğini alan milletvekili Couthon oldukça acımasız bu emri yerine getirmeye çok gönüllü değildi. Sözlerinin arkasında duruyormuş gibi yapmak için halkı Bellecour meydanında topladı ve yıkılması emredilen evlere gümüş çekiçlerle sembolik olarak vurdu. Ancak baltalar bu müthiş yapılara güçsüzce vuruyordu ve korkunç giyotinin boğuk sesi çok duyulmuyordu. İç savaştan ve aylar süren kuşatmalardan derinden etkilenmiş olan şehir, bu beklenmedik merhametin etkisiyle rahatlamış ve derin bir nefes alacakken, insani duygularla hareket eden halk yanlısı milletvekilleri aniden görevden alınmış ve onların yerine Collot d'Herbois ve Foucheville Affranchi'de, Cumhuriyet kararnamelerinde Lyon şehrinin yeni adı bu şekilde geçiyordu, halkı temsil etmeye atanmıştı. Sonra onları korkutmaya yönelik bu kararname bir gecede karanlık bir gerçeklik haline dönüştü. Vatanperverliklerini vurgulamak için sabırsızlanan ve kendilerinden önceki temsilcinin yumuşak davrandığı konusunda şüphe uyandırmak isteyen yeni atanan halk temsilcileri meclise verdikleri raporda
Sample complete. Ready to continue?